Merhabalar. Geldik Sherlock Holmes'un Kızıl Dosyası'ndaki yeni bölüme, yeni hikayeye. Aralıklarla dinleyenler için minicik bir özet veriyorum. Kısa tutmaya çalışacağım. Meçhul bir suç var ortada, işleyeni meçhul bir suç. Drebber isminde bir adamın öldüğünü biliyoruz. Öldürüldüğünü ise nereden anlıyoruz? Sherlock Holmes söylüyor bize. Çünkü hükümetin dedektifleri, birbiriyle rakip iki dedektif Lestrade ve Gregson onu yardıma çağırmış durumdalar. O da arkadaşı Doktor Watson'la beraber gidip kendi gözlemlerini yaparak bunun bir gerçek suç olduğunu, suçlunun 1.80 boylarında olduğunu söylüyor ve ellerinde tek peşinden koşabileceğini düşündüğü aslında Sherlock Holmes'un bir nikah yüzüğü, bir kadına ait nikah yüzüğü var. Bir de duvarda gördüğü intikam yazısı. Şimdiki bölümde Gregson, yani hükümet dedektiflerinden bir tanesi, o kendince suçluyu bulduğuna inanıyor. Bakalım ne yapıyor? Gregson neler yapabileceğini gösteriyor bölümümüzün başlığı. Bu arada çok özür dilerim. Bir önceki bölümde bir ara arka sesi yükseldiği için <laughs> çok bastırmaya çalışırken biraz ben de yükseltmişim volümü. Kusura bakmayın. Devam ediyorum. İyi dinlemeler. Yine Watson'ın ağzından başlıyoruz ve dinliyoruz. Ertesi gün gazeteler Brixton gizemi olarak adlandırdıkları haberlerle elimizdeki vakayı açıkladılar. Her birinde olayın uzun açıklaması, bazılarında ise baş makaleler bulunuyordu. Bana yeni olan bazı bilgiler vardı. Hala not defterimle not alıyor, çıkarımlar yapıyordum. İşte kısa bir özet. The Daily Telegraph. Suç tarihinde daha tuhaf özellikleri olan çok az olay olabilir diye belirtmişti. Merhumun Alman ismi Diğer bütün sebeplerin yokluğu ve duvardaki yazı, hepsi siyasal mülteciler ve devrimcilerin yaptığına işarettir. Sosyalistlerin Amerika'da pek çok kolu vardı. Merhum şüphesiz onların yazılı olmayan yasalarını çiğnemişti ve izi sürülerek yakalanmıştı. Böyle yorumlamış Daily Telegraph. The Standard daha farklı yorumlamış. O da demiş ki, bu tarz kanunsuz zorbalıkların genellikle liberal yönetiminde meydana geldiği yönünde bir yorum da bulunmuş. Bütün otoritenin zayıflamasına ve kitlelerin tedirgin edilmesine bağlı olarak açıklamıştı. Seyahatlerinde Bay Stangerson ona arkadaşlık etmiş, yani merhum Drebber'a. Salı günü ayın 4'ünde ev sahibesine veda ederek, aslında pansiyon sahibesi bu, veda ederek Liverpool Ekspresi'ni yakalamak için Euston istasyonuna gitmişler. Bundan sonra da peronda birlikte gözükmüşler. Stangerson'ın nerelerde olabileceğine dair hiçbir şey bilinmiyor. İskoç Yard'ından Bay Lestrade ve Bay Gregson'ın bu olayla uğraştıklarını öğrendiğimiz için mutluyuz. Ve çok iyi bilinir ki bu iki tanınmış memur bu olaya ivedilikle ışık tutacaklardır. The Daily News. Suçun politikliğin şüphesiz olduğu düşünülüyor. Her çaba Sekreter Stangerson'ı bulmak, Sekreter Stangerson dedikleri merhumun yanındaki sekreteri olarak geçiyor demek ki, için yapılan çabalardır. Gittiği evin adresinin bulunmasıyla büyük bir adım atılmıştır. Pansiyonun diyecektik sevgili kitap. Son kaldıkları pansiyonun bulunmasıyla büyük bir adım atılmıştır. İskoç Yardlı Bay Gregson'ın enerjisi ve zekasıyla oluşmuş bir sonuçtur bu, demiş. Bu haberleri Sherlock Holmes'le birlikte, ha bu arada şeyde Amerikalı olarak geçirmiş The Standard. Yani aslında bilgiler birbirine girmiş gazetelerde. Bu haberleri Sherlock Holmes'le birlikte kahvaltıda okuduk diyor Watson. Ve oldukça eğlenmiş görünüyordu. Sana söylemiştim dedi. Ne olursa olsun Lestrade ve Gregson skoru tutacaktır. Nasıl olacağına bağlı dedim. O hiç fark etmiyor bile dedi. Eğer adam yakalanırsa onların çabalarından dolayı olacak. Eğer kaçarsa onların çabalarına rağmen olacak. Tura ben kazanırım, yazı sen kaybedersin. Bu da ne böyle diye bağırdım. Çünkü koridordan ve merdivenden birçok gürültü duyduk.
Baker Sokağı Dedektif Polis Birliği bölümü dedi arkadaşım ciddi bir şekilde. Ve o konuşurken içeriye yarım düzine sokak çocuğu doluştu. <laughs> Demek bunlarmış. Baker Sokağı Dedektif Polis Birliği Müdürü. De Sherlock'muş demek ki. Dikkat dedi Holmes keskin bir ses tonuyla. İçeri girenler de bir anda bir sırada heykeller gibi durdular. İleride haber vermek için sadece Wiggins'i yollayın. Geri kalanınız lütfen sokakta beklesin. Buldun mu Wiggins? Hayır efendim, bulamadık dedi çocuklardan biri. Bulacağını beklemiyordum dedi Sherlock Holmes. Bulana kadar devam etmen gerekir. İşte ücretleriniz. Ve her birine birer şilin verdi. Şimdi gidin ve bir dahakine iyi haberlerle gelin. Elini salladı merdivenlerden apar topar inen çocuklara. Bu küçük çocuklar dedi, birliğin bir düzine adamından daha çok iş yaparlar. Resmi görünümlü birinin apaçık görüntüsü insanın dudaklarını mühürler. Bunlarsa her yere gider, her şeyi duyarlar. Sanıyorum sokaktaki dilenci çocuklar iğne kadar keskindirler. Gereken tek şey organize olmalarıdır. Onlara Brixton olayıyla ilgili iş mi veriyorsun diye sordum. Evet dedi. Doğrulamak istediğim bir nokta var. Zaman meselesi. Vay be dedi o sırada. Biraz doğru düzgün haber duyacağız galiba. Yüzünün her tarafından yalnızca mutluluk akan Gregson yoldan aşağı geliyordu. Bize geliyor biliyorum dedi. Evet işte geldi. <coughs> Özür dilerim. Birkaç saniye içerisinde tek seferde 3 adımla sarı saçlı dedektifimiz Gregson merdivenleri çıkmış, oturma odasına dalmıştı. Canım arkadaşım diye bağırdı Sherlock'un karşılık vermediği elini sıkarak. Kutla beni. Olayı gün gibi ortaya çıkardım. Arkadaşımın etkileyici suratından kaygılı bir ifade geçer gibi oldu. Doğru izi sürdüğünü mü söylüyorsun diye sordu. Doğru iz? Neden efendim? Adam kilit altına alındı bile. Adı dedi. Arthur Carpenter. Kraliyet Deniz Donanması'ndaki teğmen diye bağırdı Gregson gururla. Ellerini ovuşturup göğsünü kabartarak. Carpenter, merhum Drebber'ın son kaldığı pansiyonun da ismi ve oranın sahibesi de annesi. Demek ki pansiyonun sahibesinin oğlundan şüphelenmiş ve onu tutuklamış Gregson. Sherlock Holmes iç çekti ve gülümseyerek rahatladı. Otur dedi. Nasıl başardığını öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Son 2 gündür harcadığım büyük çaba beni yıprattı, dedi Gregson. Sen anlarsın Bay Sherlock Holmes. Çünkü ikimiz de beyin işçisiyiz. Şeref veriyorsunuz, dedi Sherlock ciddi bir şekilde. Hadi şimdi sonuca nasıl ulaştığınızı duyalım. Dedektif koltuğuna oturdu ve bir kahkaha krizi içinde bacağına vurdu. En komik tarafıysa, dedi, kendini çok zeki sanan bizim Lestrade'ın tamamen yanlış yöne doğru gitmesi. Suçla doğmamış bir bebek kadar ilgisiz sekreter Stangerson'ın peşinde. Hiç şüphem yok. Bu zamana kadar onu yakalamıştır bile. Bu fikir Gregson'ın öyle hoşuna gitti ki kendi kendine güldükçe güldü. Peki ipucunu nereden buldun diye sözünü kesti Sherlock. O hepsini anlatacağım, dedi. Tabii ki Doktor Watson, bu katiyen bizim aramızda. Mücadele ettiğimiz ilk zorluk Amerikalıların geçmişini bulmaktı. Bakın burada da Amerikalı olarak geçiyor. Hem ölmüş olan kişi hem de arkadaşı. Bazıları ilanlar cevaplanana kadar bekleyebilirlerdi ya da partiler gelir ve bilgi isterdi. Bu Tobias Gregson'ın işe gidiş şekli değil. Merhumun arkasındaki şapkayı hatırlıyor musun diye sordu Sherlock'a. Evet, dedi Holmes. John Underwood ve Sons, 129 Camberwell yolu. Gregson biraz düş kırıklığına uğramış gibiydi. Bunu fark ettiğini anlamamıştım, dedi. Orada mıydın? Hayır. Ha, dedi Gregson rahatlamış bir sesle. Hiçbir zaman şansı kaçırmamalısın, ne kadar küçük olursa olsun. Devam etti. Underwood'a gittim. Bu ebatta ve tanımda bir şapkaları olup olmadığını sordum. Kitaplarına baktı ve bir anda buldu. Bay Drebber'a yollanmıştı. Böylece yollayan adresi aldım. Akıllıca, çok akıllıca diye mırıldandı Sherlock Holmes. Sonra Bayan Carpenter'ı aradım diye devam etti dedektif. Onu çok solgun ve stresli bir halde buldum. Kızı da aynı odadaydı. Gözleri kızarmış gibi görünüyordu genç kızın. Ben konuşurken de dudaklarının titrediğini gördüm. Dikkatimden kaçmadı. Sonra bir bit yeniği sezmeye başladım. Bilirsin Bay Sherlock. Doğru kokuyu aldığında <coughs> özür dilerim, sinirlerinde bir çeşit ürperme olur. Dedim ki doğru yol üzerindeyim. Drebber'ın gizemli ölümünü duydunuz mu diye sorunca anne kafasını salladı, bir kelime bile söylemedi. Kızıysa gözyaşlarına boğuldu. O zaman bu insanların olayla alakalı bir şey bildiklerine iyice emin oldum. Bay Drebber dedim, evinizi saat kaçta trene binmek için terk etmişti?
Pansiyonunuzu tabii ki. Saat 8'de, dedi kadın ve sanki bastırır gibi sekreteri Bay Stangerson 9'u çeyrek geçe ve 11'de iki tren olduğunu söylemişti. İlkine binecekti diye devam etti kadın. Onu en son gördüğün zaman bu muydu diye sorduğumda kadının suratında değişik bir ifade belirdi ve tamamen gözü dönmüş bir şekilde ayağa fırladı ve evet derken biraz sesi boğuldu. Biraz sessizlikten sonra kızı sakin, temiz bir ses tonuyla "Yalandan hiçbir yarar gelmez anne" dedi. Bu beyefendiye dürüst olalım. Evet, biz Bay Drebber'ı buradan ayrıldıktan sonra yine gördük, dedi. Tanrı seni affetsin, mahvettin kardeşini diye bağırdı Bayan Carpenter. Ellerini havaya kaldırıp sandalyesine geri oturdu. Arthur, oğlum, o da bizim doğruyu söylememizi isterdi. Doğru. Artık bana olan biten her şeyi anlatır mısınız dedim onlara. Yarım şahitlik etmek hiç etmemekten daha kötüdür. Ayrıca ne kadar bildiğimizi de bilmiyorsunuz dedim. Günahı boynuna Alice diye bağırdı annesi kıza ve bana dönerek hepsini anlatacağım efendim dedi. Oğlumla alakalı olan üzüntümü görüp onun bu korkunç olayla ilgisi vardı o yüzden korkuyorum sanmayın. O çok masumdur. Beni korkutan sizin gözünüzde onun tehlikeli olmasıdır. Yine de bilin ki bu imkansız. Karakteri, mesleği buna izin vermez. Yapabileceğim en iyi şey her şeyi itiraf etmek dedi. Bana güven. Bunu söyleyen hükümet dedektifi. Eğer oğlum masumsa ona zarar gelmez. Kadın kızına döndü ve Alice belki bizi biraz yalnız bırakmalısın dedi. Kız da çekildi. Başladı kadın anlatmaya. Merhum Bay Drebber dedi, neredeyse 3 haftadır bizimleydi. O ve sekreteri Bay Stangerson Avrupa'da dolaşıyorlarmış. Bagajlarının her birinde son duraklarını gösteren Kopenhag etiketini gördüm. Stangerson yeterince çekingen biriydi ama üzgünüm ki patronu Drebber pek de öyle değildi. Huyu suyu kaba, tarzı da görgüsüzdü. Neden bunları katlandın, bu adama katlandın diyebilirsiniz. Ha, istediğinizde bir pansiyonerinizden hemen kurtulabilirsiniz. Elbette bunu ben de biliyorum. Ama bir haftada 14 pound ve boş bir sezon.
Dulum ve denizcilikteki oğlum da bana pahalıya mal oldu. O yüzden bu parayı kaybetmeyi göze alamadım. Elimden geldiğince iyi davranmaya çalıştım. Yine de kızıma kötü davrandığını gördüğümde bu son nokta oldu. Gitmesinin sebebi de buydu. Ayrılması için onu uyarmıştım. Onu giderken görünce gönlüm ferahladı. Oğlum şu anda izinde ama onu bunlardan haberdar etmemek için biraz huyu ters olduğundan ve kız kardeşine de bağlı olduğundan arkalarından kapıyı kapattığımda aklımdan bir yük kalkmış gibi oldu. Heyhat, bir saat sonra zil çaldı ve Bay Drebber'ın döndüğünü öğrendim. Çok telaşlıydı, içtiği için kötüydü ve kızımla oturduğumuz odaya girip de biraz arbede çıkınca karşımızda birden Arthur'u gördük, oğlumu. Kapının eşiğinde durmuş, gülüyordu. Drebber'ı dışarıya çekti, aldı götürdü ve bu adamın bir daha bize sıkıntı yaratacağını sanmıyorum dedi. Arkasından gidip ne yaptığına bakacağım dedi. Şapkasını aldı, sokağa indi. Ertesi sabah da maalesef Bay Drebber'ın gizemli ölümünü duyduk. Sessizleşti kadın. Gerçekten heyecan verici dedi Sherlock Holmes esneyerek. Sonra ne oldu? Bayan Carpenter durduğunda dedi dedektif. Gözlerimi ona diktim ve oğlunun saat kaçta döndüğünü sordum. Bilmiyorum dedi kadın. Bilmiyorsun öyle mi dedim. Hayır, kapının anahtarı var, kendisi girmiş. Yatağa gittikten sonra mı? Evet. Ne zaman yatağa gittin? Saat 11 gibi. O zaman oğlun en az 2 saattir ortada yoktu. Evet. Belki de 4-5 saat dedi kadın. Evet. Ne yapıyordu bu zaman aralığında? Bilmiyorum dedi kadın. Tabii ki bundan sonra yapılacak bir şey kalmamıştı. Carpenter, teğmenin nerede olduğunu buldum. İki polisi yanıma götürdüm ve tutukladım. İşte duydunuz. O zaman teorin ne diye sordu Holmes. Benim teorim dedi. Drebber'ı Brixton Caddesi'ne kadar takip etti. Bu denizci oraya vardıklarında aralarında yine anlaşmazlık çıktı. Bu sırada Drebber bir darbe almış olmalı. Arkasından da o evde onu bulduk. Gece o kadar yağışlıydı ki dışarıda kimseler yoktu. Böylece Carpenter onu boş eve sürüklemiş olabilir. Duvardaki yazı ve yüzük de diğer ipuçları da bizi yanlış yönlendirmek için yapılmış hileler olabilirler. Aferin dedi Sherlock yüreklendirici bir ses tonuyla. Sahiden Gregson, bu işin üstesinden geliyorsun. Sonunda rüştünü ispatlayacağız. Dedektif övünerek cevap verdi. Gayet düzgün bir şekilde üstesinden geldiğim için kendimle ben de gurur duydum.
Bence bütün olay alışılmadık şekilde iyi tutuyor. Beni eğlendiren şey de tamamen yanlış yolda koşan Lestrade. Korkarım ki çok şey elde edemeyecek. İlahi, tam bahsettiğim adam da işte burada dedi. Biz konuşurken merdivenleri çıkan ve şimdi odaya giren gerçekten de Lestrade'tı. Kıyafetini ve tavrını gösteren özgüveniyle kayıtsızlığı eksikti. Kıyafetleri dağılmış, derbeder bir haldeyken suratı rahatsız ve tedirgindi. Apaçık Sherlock Holmes'e danışman niyetiyle gelmişti. İş arkadaşını görünce utandı, canı sıkıldı biraz. Şapkasıyla gergin biçimde oynayarak, ne yapacağını bilemeyerek odanın ortasında kaldı. Ardından bu eşi benzeri olmamış bir dava dedi. En anlaşılmaz hadiselerden bir tanesi. Gregson zafer kazanmışçasına buldun öyle mi Bay Lestrade dedi. Senin bu sonuca varacağını düşünmüştüm. Sekreter Stangerson'ı bulabildin mi peki? Sekreter Joseph Stangerson bu sabah saat 6'da Holiday's Private Hotel'de ölmüş olarak bulundu dedi Lestrade. Hikayemiz burada bitiyor. Bir sonraki bölümde Karanlıktaki Işık'la devam edeceğiz. Ben yıllar yıllar önce okumuştum. Başka bir kitaptan okumuştum. Başka bir çeviriden, uyarlamadan okumuştum. Gerçekten şimdi okurken tekrar tekrar hatırlıyorum, unutmuşum. Beraber bir sonraki bölümde neler olduğunu görmek üzere. Sevgilerimle iyi haftalar.